Kolay gelsin Leon.
İhtiyar, ne zamandır ortalarda görünmüyorsun? Şu korkak Balian'ın peşine takıldığını söylediler.
Doğru söylemişler.
Sen, Lord Balian.
Ailem için yıllarca en iyi kılıçları yaptım Leon.
Doğru. Çünkü babanız da abiniz de en iyi kılıçları hak eden cesur kontlardı.
Ben korkağın tekiyim, öyle mi? Az önce Marcus öyle söylemedin mi? Korkak Balian.
İbelin'in en zor zamanında ortadan kayboldunuz. Şimdi ise Kral Amalrik'ten çaresizce medet umar haldesiniz.
Böyle düşünmekte haklısın. Fakat artık buradayım. Ve İbelin için İbelinlilere ihtiyacım var. Şehrin çıkışındaki eski anda bekliyor olacağım. Asker, esnaf, işsiz. İbelin'e sesimi duyurabilecek kim varsa hepsini oraya getir. Bu arada kılıçların hala en iyisi. Yüzlerinize baktığımda bana olan öfkenizi görebiliyorum. Hakkınız var. En zor zamanınızda sizleri İbelin'i yalnız bıraktığımı düşünüyorsunuz.
Aynen öyle düşünüyoruz Lord Balian. Abini Suk. Tanrı onu cennetine alsın. Ondan sonra halimiz perişan.
Hepsinin farkındayım. Bu yüzden burada karşınızdayım.
İş işten geçtikten sonra mı? İbelin'i Şatilyon denen o şeytana vermişler bile.
Kral Amalrik'in İbelin'i Şatilyon'a verdiği doğru. Fakat bu karar benim için yok hükmündedir.
Onlar güçlüler. Sayıca bizden kalabalıklar. Fakat İbelin bizim. Sizlerin, hepimizin. Bu topraklara, sizlere bir kere sırtımı döndüm. Bu defa dönmeyeceğim. Şatilyon o tahta oturmak istiyorsa önce benim cesedimi çiğnemesi gerekecek.
Efendim, bu yolda ben ve abinize bağlı askerler sizin yanınızdayız.
Şatılyon düşündüğünden de fazla ceset çiğnemek zorunda kalacak.
Karatekin yola çıktı mı?
Çıktı Vezir Hazretleri. Sadece düşünürüm. Karatekin'in birliği kafi gelir mi diye. Eğer takviye gerekirse...
Gerekmeyecek. Bir haber gelirse bildirin bana.
Emredersiniz Vezir Hazretleri.
Yüce Majeste, İbelin'e gitmek için hazırız.
Güzel. Gidelim öyleyse.
Kralım yola çıkmadan evvel bir konuyu arz etmeme izin verirler mi?
Nedir?
İbelin halkının huzursuzluğu.
Seni dinliyorum.
Aldığım duyumlar halkın Şatilyon'un kontluğundan rahatsız olduğu yönünde.
Başsız kalmaktan iyidir.
Elbette kralımız en doğrusunu bilir. Tek endişem İbelin'de bir iç karışıklık çıkması.
Durum o kadar ciddi demek.
Maalesef öyle kralım. Halkın rahatsızlık duyacağı birinin başa geçmesi sizin iktidarınızı da zedeleyebilir.
Kararım kesin William. İbelin Şatilyon'un. Balian için artık çok geç.
Batı yönü kalenin en zayıf tarafı. Surlar daha alçak ve kalenin geri kalanıyla iletişimi daha zayıf. Eğer planımız işler, batı yönündeki surları aşabilirsek oradaki gizli geçit bizi direkt sarayın içine ulaştıracak. Yalnız çok önemli bir nokta var. İçeri mümkün olduğunca sessizce girmeliyiz. Kalenin etrafındaki diğer askerler duruma uyanmadan içeri sızmamız şart.
Merak etmeyin kontum. Her şey planladığımız gibi olacak.
Ha? Nasıl oldu? Yakıştı mı? Heh.
Kontes ne durumda?
Ee, Kerek Kalesi kontesine kavuştu diyebilirim.
Verdiğin sözün dışına çıkmadığını umuyorum.
Ben sözümde durdum da tabii ki yolda önüme birkaç tane zengi köpeği çıktı. Ya pff, önemli bir şey değil. <laughs> Kontes Mila'yı almak istediler. Ama yanında benim olduğumdan habersizlerdi tabii.
Nureddin Zengi Mila'yı almak istediğine göre Harim Kalesi'nden sonra gözü Kerek'e dikti demektir.
Komutan Gay. Mila artık emin ellerde. O yüzden izin verirsen... Yani ben şu tahtın bir tadını çıkarayım ha.
Arkamda durarak beni onurlandırdınız. Fakat bugün ne abimin aziz mirası için ne de benim için savaşacaksınız. Bugün uğrunda savaşacağınız tek şey kendi şehriniz İbelin olsun.
Lordum, kral kafilesi hayli yaklaştı.
Hadi öyleyse. Kral gelmeden gidip hakkımız olanı alalım. Şimdi savaş zamanı.
Rab, Rab İsa Mesih, Golgota'da dökülen kutsal kanın hatırına bu kulun René de Chatillon'u yücelt. Onun hükmü sende hayat bulan sadık bir rehberlik olsun. Amen.
Ee, Sen. Ee, İyi ama neden?
Boş ver nedenini. Taht istiyorsan elini çabuk tut sarı oğlan, hadi.
Selahaddin'e selamlarımı ilet.
Hadi, hadi, hadi. Elbis.